Al bakalım Tugay Bey oğlum. Doktor Hilmi Çakırlı'dan bol köpüklü bir Türk kahvesi.
Sağ olun hocam.
Afiyet olsun. Ee, nasıl buldun?
Çok güzel olmuş hocam.
Heh, bak bu sefer bunu kısık ateşte yaptım. Şekeri de önceden koydum ama fazla karıştırmadım. Ondan güzel oldu. Ha, dur bakayım. Bir de şunun tadına bak bakayım bir. Hususi ilçeye gidip kitap aldım. Bin bir çeşit tatlı kitabı. Gerçi çeşitlerin hepsi birbirine benziyor ama olsun. Çeşit çeşittir. Hadi hadi bir ye bakayım söyle nasıl. Ee, nasıl olmuş?
Oo, harika olmuş hocam. Siz baya baya usta olmuşsunuz.
Ya yok ne ustası estağfurullah. Daha bizim çok yolumuz var. Ama işte yapıyoruz bir şeyler. Şimdi bunun limonunu bu sefer biraz daha fazla rendeledim. Bir de içine zencefil kattım. Almışım da tadını. Ondan güzel oldu herhalde ya.
Hocam siz baya baya merak sarmışsınız bu ev işlerine.
Ya merak sarılmayacak gibi değil ki oğlum. Ya bu kek yapmak, poğaça börek, yemek yapmak insanı öyle bir dinlendiriyor ki. Sana da tavsiye ederim. <laughs>
Baba? Tugay Bey? Hayırdır?
Zümrüt gel kızım gel. Bak Tugay Bey beni ziyarete gelmiş. Ben de yeni tariflerimi deniyorum onun üzerinde. Fırsattan istifade.
Vallahi ben bile bu kadarını beklemiyordum Zümrüt Hanım. Bir kek yapmış, parmaklarınızı yersiniz.
Aa, dur sen dur. Bana da telefon gel otur sen. Alo komşum. Heh, hazır mı yoksa? Aa, çok iyi. Ee, nişasta da koydun mu içine? Oo süper süper. Hadi hemen geliyorum. Ellerine sağlık. Ya ben şu komşuya kadar bir gidip geliyorum. Siz muhabbet edin. Ya, hamur siparişi vermiştim de. E, şu hamur açmayı bir türlü beceremiyorum. Ama onu da becereceğim. Hadi hemen gidip geliyorum. Ha, akşam size çok özel bir börek yapacağım.
Hocam, ben kalkayım isterseniz.
E niye kalkıyorsun ya? Akşam börek yapacağım diyorum. E sen burada işte Zümrüt'le muhabbet et. Allah Allah geleceğim diyorum. Otur bakayım oraya. Hem bak gelince seninle hastaneden konuşacağız. Tıptan konuşacağız. Sağlık Bakanlığı'ndan bile konuşacağız. Hadi bekle geliyorum.
Bir de ben bakayım. Hmm. Güzel olmuş.
Gayet güzel.
Evet.